Yozgat'ın Sorgun ilçesinde sabaha karşı başlayan kar yağışı günün ilk ışıklarının ardından kendisini gösterdi. Sorgun ilçesinde kar kalınlığı 10 santime kadar ulaştı. Sabah saatlerinden itibaren işyerlerine gitmek için evden çıkan vatandaşlar kar sürpriziyle karşılaştı. Doğadaki ağaçları ve çevreyi kapsayan beyaz örtüyü gören vatandaşlar mutlu olduklarını ifade ettiler. Sorgun ilçesinde kar yağışını sevinçle karşılayan vatandaşlardan Ömer Ünlü. Geçen sene kar yağmadı. Bu sene ilk karın heyecanı var üzerimizde. İnşallah memleketimize bolluk bereket getirir. İşe gitmek için çıktım. Toplu taşıma kullanmadım. Trafikte yollar açıktı ancak bu şekilde yağarsa bence kapanır dedi.
Efendim?
Ömer Ünlü.
Ömer Ünlü, tamam. Ömer Bey, yılın ilk karı yağdı, neler söyleyeceksiniz?
Valla geçen sene kar yağmadı. Bu sene ilk karın heyecanı var şu an üzerimizde. İnşallah memleketimize bolluk bereketlik getirir. O şekilde yani.
Erken saatte dışarı çıkmışsınız. Ne sebep işe gidiyorsunuz?
İşe gidiyoruz, evet.
Peki ulaşımda zorluk oldu mu sizin için?
Şu anlık herhangi bir zorluk olmadı. Bilmiyorum artık zorluk olur mu?
Peki bir minibüs kullandınız mı?
Hayır, kullanmadım toplu taşıma.
Peki gelirken yollar açık mıydı? Nasıl gözlemlediniz?
Yani şu an açıktı ama bu gidişle kapanır.
Hı hı.
Fatih Koçak.
Yılın ilk karı yağdı, ne düşünüyorsunuz?
Yılın ilk karı yağdı. Çok mutluyuz. Kar her zaman beyaz bir örtü doğada. Çok seviyoruz kar yağmasını. Özellikle de uzun yaz mevsiminden sonra çok özlemiştik. Çok mutluyuz.
Peki erken saatte dışarı çıkmışsınız. Ne sebeple çıkmıştınız?
Fırına gidip ekmek alacağım.
Peki manzarayı nasıl buldunuz?
Manzara çok güzel. Fırına gidip ekmek alacağım dedim ama tabii karda yürüyüş yapmanın da keyfine varmayı istedim tabii ki.
Peki
Onun hayaliyle çıktım evden.
yolları nasıl gözlemlediniz? Tıkanıklık var mıydı?
Yollarda herhangi bir problem yok. Ben araç kullanmadım zaten. Yürüyerek gidiyorum. Herhangi bir problem yaşamadım.
Gel buraya. Gel gel. Sen de at gel. Al hadi. Kar yağsa da vız geliyor kış. Necip'im sizlere çalıyor alkış. Bir ıslanmış mendil, bir buruk bakış. Bana hatırlatıyor öğretmenimi. Benim. Nasıl temizlemeyeyim? Yolda koymadı beni. Karda, kışta, çamurda, yazın sıcağında hiç. Tek kontakta çalışır.